Evet sayın seyirciler, BAŞARAN Juniors İzmir Samsunspor maçı başladı. Başarılar diliyoruz her iki takıma da. Yasin serbest vuruş kullanacak. Vurdu kaleye. Güzel bir şut, az farkla dışarıda. Yalçın sıyrılamadı. Yasin koydu ayağını. Ortaya doğru. Defanstan kritik müdahale. Fuat kullanacak korner vuruşunu. Fuat kullandı. Uzaklaştırdılar. Tekrardan kullanacak korner vuruşu. Şimdi orada Anıl'a doğru. Anıl boş, Anıl vurdu. Müdahale var, korner. Mert. Fuat kullandı. Özür dileriz orada. Ozan'dan bir vuruş dışarıda. Arda arda pozisyonlar İzmir Samsunspor'dan. Doğan şimdi. Doğan uzun gönderdiği. Kalecide top. Doğan yüksek. Neredeyse gol oluyordu. Bir anda vurdu topa. Dışarıda Fuat iyi pas. Yasin aldı şimdi topu tellerde. Geçemediler. Şimdi Onur. Onur sıyrılamadı. İbrahim geçit vermedi. Doğan. Doğan'dan Ferhat'a çok iyi pas. Ferhat iyi kontrol etti, vurdu dışarıda. Sinan kullandı. Onur'a geldi top. Onur vuracak. Onur yerden dışarıda. Anıl. Anıl uzun kullandı. Ozan içeriye tek pas çok iyi. Yasin. Yasin vurmadı. Gönderdi Fuat dar açıdan Cüneyt. Top oyunda. Ercüment'le Fuat'ın mücadelesi var orada. Ercüment çaldı topu. Güzel hareket Ercüment'ten. Verdi pasını Ferhat. Sürmek istiyor topu tellerde. Top hala Ferhat'ta. Sinan kesti. İbrahim şimdi. Yasin'e doğru Doğan koydu ayağını. Anıl yükseltti. Tempolu başladı maç. Doğan vuracak, vurdu. Dışarıda. Yalçın. Anıl kurtardı. Anıl'ın pası hatalı. Şimdi Yalçın vurdu ve gol! Top kaybı pahalıya mal oldu İzmir Samsunspor'da. Yalçın'ın golü, Doğan'ın asisti. Tebrik ediyoruz. BAŞARAN Juniors bir sıfır önde. Ozan geriye döndü Sinan. Sinan uzun top Fuat'a. Fuat çok iyi kontrol. Sonrasında alamadı topu önüne. Ferhat şimdi. Ferhat vurdu. Sinan'dan döndü. Yalçın. Onur şimdi kontrol etti. Döndü yüzünü kaleye. Ferhat tek pas düşündü.
Onur'da top. Onur vurdu. Ozan kapattı. Tekrardan Onur. Hakem faulü verdi. Evet, Onur kullanacak serbest vuruşu. İşaret verildi. Pasla kullandılar. Hatalı oldu ama Doğan tekrardan orada. Hemen koştu, aldı topu. Doğan uzaklardan denedi. Yasin kesti Özkan. Ercüment. Doğan. İyi pas. Yalçın. Yalçın sert bir şut dışarıda. Doğan bindirmişti sağdan. Sinan. Hatalı pas. Ferhat. Ferhat yerden çok güzel bir kurtarış orada. Evet, Ferhat kullanacak serbest vuruşu. Korner vuruşunu bıraktı Yalçın'a. Yalçın vurdu dışarıda. İbrahim. İbrahim yürüyor ortada. İyi pas Yasin'e. Yasin. Yasin içeriye. Orta şut karışım bir vuruş. Cüneyt'in müdahalesi, korner. Yasin kullandı. Özkan'dan sekti top. Onur şimdi hızlı hücum şansı olabilir. Onur'dan araya. Yalçın topa bastı. Pozisyon tehlikesini yitirdi. Top hala Yalçın'da. Onur şimdi. Onur vurdu dışarıda. Anıl kullanacak serbest vuruşu. Anıl şişirdi içeriye. Özkan'dan kafa korner. Korner Yalçın'a geldi. Yine hızlı hücum şansı. Yalçın güçlü bir oyuncu, Anıl'la birebir. Anıl geçit vermedi orada. Ferhat'a geldi top. Bir şut Onur'dan. Korner. Onur kullandı Yalçın'a. Yalçın vurmadı. Tekrardan Onur. Özkan bomboş. İçeriye doğru. Defans kesti. Yalçın tekrardan gönderdi içeriye Ferhat. Müdahale faul. Serbest vuruş kullanacak Özkan. Vurdu baraja, takıldı. Şimdi Yalçın. Onur. Doğan. Yasin aldı topu. Yasin sağ tarafa çok iyi pas. Fuat. Fuat az farkla dışarıda. İzmir Samsunspor gole çok yaklaştı. Doğan. Pası Yalçın. Terse gönderdi Yalçın. Açtı oyunu Özkan. Topa müdahale. Ozan. Cüneyt çok iyi kurtardı. Doğan. Onur son anda dokundu pasa. Sinan'da top döndü geriye. Şimdi Anıl. Ortaya Fuat. Ozan iyi düşündü. İstediği gibi veremiyor pası. Özkan şimdi. Özkan yerden. Kaleci.
Şimdi Yalçın kullandı korner vuruşunu. Kaleci Şelde Onur. İçeri çok iyi pas. Mükemmel bir kurtarış. Out. İbrahim. Fuat. Fuat uzaklardan Cüneyt. Şimdi Doğan. Doğan bekliyor. Geçmedi pas Sinan. Yasin. Pas verecek arkadaşını arıyor. Araya doğru. Fuat dışarıda çok iyi pas. İbrahim. Sert bir faul. Fuat var topun gerisinde. İşaret verildi. Fuat kaleye. Ozan. Tekrardan Fuat düşündü. Geçse çok tehlikeli olacaktı. Anıl koydu ayağını. Ercüment. Şimdi Yalçın. Yalçın ayağından açtı. Kaleci çok iyi kapattı açıyı. Şimdi Özkan. Fuat girdi araya. Ozan. Orada Yasin'e doğru hızlı bir top. Out. Doğan. Sinan kafayı vurdu. Özkan şimdi. Ferhat sıyrıldı. Müdahale orada Sinan'dan kritik. İbrahim. Fuat. Fuat sıyrıldı. Fuat'tan iyi pas. Anıl. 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 Doğan'dan kafa. Korner. Müdahale doğru orada Doğan'dan. Top düzgün doğru bir yere gidiyordu. Tehlikeli bir yere gidiyordu Anıl'ın şutunda. Şimdi Fuat kullandı korneri. Bir şut Cüneyt kapattı açıyı. Hızlı hücum şansı Ferhat. Ferhat. Ferhat uzaklardan dışarıda. Sinan. Anıl. İbrahim. Uzun top Doğan girdi araya. Ozan'ın önünde. Ozan bekliyor. Döndü geriye. İbrahim. Anıl'a hızlı pas. Doğan uzaklaştırdı. Yalçın. Onur. Onur'dan Yalçın'a. Yalçın vurmadı. Doğan vurdu. Kaleci. Doğan. Yalçın. Anıl'ın müdahalesi. Doğan tekrardan. Sinan kesti. Sinan. Sinan sıyrıldı. Sinan sol ayak vurdu Cüneyt. Güzel bir kurtarış. Doğan çıkardı topu ayağından. Yalçın. Yalçın süratli. Out. Fuat.
Yasin. Yasin içeriye doğru Özkan uzaklaştırdı. İbrahim. Out. Cüneyt yakın kullandı. Doğan. İbrahim girdi araya. Doğan tekrardan yükseltti. Anıl vurdu kafayı. Orada Onur var. Sinan'dan kritik müdahale. Tekrardan Onur'a geldi top. Onur ve gol! Yine defanstan topu çıkarırken bir top kaybı İzmir Samsunspor'dan. Başaran Juniors'ın golü. Onur attı. iki sıfır durum, tebrik ediyoruz. Yasin kaleyi düşündü. Özkan'da top. Doğan. Fuat. İbrahim. Orada bir anlaşmazlık, Ercüment'e bıraktılar topu. Ferhat'tan Ercüment'e. Tellerde Sinan aldı topu. Hatalı Ercüment. Mükemmel bir kurtarış. Anıl şimdi. Anıl sıyırdı topu. İyi pas İbrahim. İbrahim'den Ozan'a iyi pas. Ozan'dan İbrahim'e, tekrardan Ozan. Bir şut dışarıda. Özkan kullandı. Doğan koştu ama hızlı top. Anıl şimdi. Ferhat'a çarptı top. Anıl tekrardan. Anıl ayağından açtı, top kaybı. Onur. Fuat'ta top. Fuat'tan Yasin'e. Ercüment kesti Onur. Ferhat. Sinan'da top. Şimdi Doğan. Yalçın. Bir şut dışarıda. Yalçın kurtardı. Çok iyi paslaşmalar. Yalçın mükemmel bir kurtarış. Şimdi Fuat. İyi düşündü. Onur girdi araya. İbrahim soktu ayağını. Fuat şimdi. Süremedi topu önünde. Şimdi Ferhat. İkili mücadele. Hakem düdüğünü çaldı. Serbest vuruş İzmir Samsunspor'un. Ozan. Fuat. Ercüment bugün defansa çok başarılı. Fuat da topu hala.
Oyun devam ediyor. Özkan. İbrahim girdi araya. Özkan tekrardan korner. Özkan kullandı korneri. Olmadı Yalçın. Onur mükemmel bir kurtarış. Harika bir kurtarış. Evet, ikinci yarı başladı sayın seyirciler. İlk yarıyı BAŞARAN Juniors iki sıfır önde kapattı. Bakalım ikinci yarıda nasıl bir oyun bekliyor bizi. Mustafa girdi İzmir Samsunspor'da oyuna. Anıl uzaklardan Cüneyt. Olmadı Anıl'ın golü. Çok sert bir şut geldi Anıl'dan. Anıl attı golü. iki bir oldu durum. Tebrik ediyoruz. Onur. Ercüment. Yalçın. Doğan. Özkan. Özkan tekrardan. Şimdi Mustafa. İçeriye doğru Ercüment'te top. Ercüment'ten Yalçın'a. Yalçın dar açıdan. Güzel bir şut oldu, olmadı. Mustafa şimdi verdi pasını Anıl. Anıl'dan Fuat'a. Yasin bindirdi. Fuat çok iyi sıyırdı topu. Fuat sol ayak vurdu. Korner. Korner kullanıldı. Özkan uzaklaştırıyor topu. Mustafa şimdi. Sinan. Doğan'ın müdahalesi faul. Yasin. Yasin gönderdi. Özkan koydu. Şimdi Onur. Onur kurtardı topu. Ferhat. Tek pas şimdi tekrardan Onur. Yasin topu almak istiyor. Yalçın'da top. Bomboş bıraktılar Yalçın'ı. Top oyunda. Kaleci verdi Mustafa. Anıl. Fuat. Sinan. Fuat. Zor pozisyon. Kaybetmedi topu. Sinan tekrardan. Verdi pasını. Anıl'da top. Anıl saklıyor topu. Dönmek istiyor Doğan. Orada müdahalesi var, korner. Anıl kullandı. Şimdi korneri bir kafa orada Yasin bomboş dışarıda. Yalçın. Onur. Kaleci çıktı. Ferhat dokundu. Müdahale faul.
Onur geliyor. Onur kullandı. Baraj ikinci pozisyon. Yasin uzaklaştırdı kafayla. Özkan koştu, dokundu orada. Fuat koşuyor, Ercüment koşuyor. Ercüment'ten hatalı pas. Fuat, Fuat, Fuat üç kişinin arasında vurdu dışarıda. Orada tekte vuramadı, topa bastı bir anlığına. Zor pozisyonda az farkla dışarıda top. Doğan şimdi gönderdi. Doğrudan İzmir Samsunspor kalecisine geliyor top. Mustafa. İbrahim. Yasin. Yasin güzel sıyrıldı. Özkan iyi koydu ayağını. Şimdi Onur. Oyun devam ediyor. Yasin. Ferhat'ta top. İçeriye doğru. Korner orada İbrahim yerde. Umarız ciddi bir şey yoktur. Ferhat kullanacak korner vuruşunu. Yakın gönderdi Onur. Az farklı dışarıda top. Anıl. Araya Fuat. Fuat'tan içeriye çok iyi pas. Sinan korner. Korner kullanılacak şimdi. Hemen gönderdiler. Mustafa. Mustafa sert bir şut. Doğan. Yalçın. Mustafa ile mücadelesi var. Yalçın uzaklardan. Out. Sinan iyi düşündü orada. Yasin biraz önünde. Doğan şimdi. Top doğrudan İbrahim'e geliyor. İbrahim'den Anıl'a. Anıl'dan iyi pas. Sinan vur, bakmadı kale. Fuat dışarıda. Korner vuruşu kullanılacak. Yasin bıraktı Anıl'a. Anıl gönderdi. Kimseye gelmedi top. Yalçın şimdi hızlı hücum şansı. üçe üç. Yalçın'dan Onur'a. Onur kurtardı topu. Verdi Yalçın'a. Yalçın iyi tek pas düşündü içeriye. Mustafa'nın müdahalesi. Tehlikeli taban orada. Serbest vuruş. Doğan. Doğan kaleye. Gitmedi kaleye top. Şimdi Onur. İçeriye Özkan. Kalecide top. Hemen başladı oyun. Ercüment vurdu kafayı. Onur. Bıraktı Cüneyt. Doğan. Uzun gönderdi. İbrahim müdahale etti ama topuna koşmadı. Ferhat aşırtma bir pas. Mustafa göğsüyle kontrol etti. Anıl'a doğru verdi. Top Doğan'da. Uzun top İbrahim vurdu kafayı. Mustafa.
Serbest vuruş İzmir Samsunspor'un. Anıl kullandı. Özkan orada arkadan itiyor. Serbest vuruş. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Çok tehlikeli bir nokta. Hakem işareti verdi. Yasin direkten döndü. Çok iyi vurdu. Boşluğu iyi gördü orada. Oyun devam ediyor. Fuat yerden Özkan. Doğan uzaklaştırdı. Anıl. Mustafa uzaklardan geçmedi. Anıl tekrardan. Anıl kaleye doğru Cüneyt. İzmir Samsunspor yükleniyor bu dakikalarda. Yasin kullandı. Bir kafa Fuat'tan dışarıda out. Sinan. Şimdi Ferhat. İbrahim koştu, koydu ayağını. Anıl. Sinan. Fuat. Yasin. Yasin geriye döndü İbrahim. Anıl. Anıl topa takıldı. Top hala Anıl'da. İyi pas Fuat. Hatalı pas. Şimdi Ferhat. Ferhat. Ferhat vurdu. İbrahim kesti. Yasin. İbrahim. Özkan aldı topu. Özkan vurdu. Kaleci. Özkan kullandı korneri. Kaleci çift el uzaklaştırdı. Fuat şimdi hızlı hücum şansı. Fuat. Fuat gönderdi. Kapalı diyor eli. Korner. Onur. Onur'da top. Oyun devam ediyor. Korner kullanıldı İbrahim şimdi. Fuat. Fuat. Fuat'tan iyi pas. Anıl. Anıl içeriye. Kimse dokunamıyor orada. Onur. Sıyrıldı. Onur'dan bir çalımda. Onur'dan mükemmel pas. Ferhat. Tekrardan Onur'a. Onur ve gol sayın seyirciler. Defansta büyük boşluk. Onur'un golü, üç bir durum, tebrik ediyoruz.
Çift vuruş kullanacak İzmir Samsunspor. Verdiler pasını. Mustafa. İbrahim içeriye doğru. Defans uzaklaştırdı. Şimdi Fuat. Dar açıdan. Defanstan döndü yine. Onur uzaklaştırdı. Sinan. Anıl. Anıl. Anıl içeriye doğru geçmedi top. Mustafa uzaklardan kendi oyuncusundan döndü. Tekrardan Mustafa bakmadı kaleye. Top Ferhat'ta. Ferhat'tan güzel hareketler. Onur'dan iyi pas Yalçın. Yalçın vurdu. Güzel bir kurtarış. Hücum devam ediyor Onur. Defanstan döndü. Anıl şimdi. Özkan yaptı pas arasını. Anıl'da top şimdi. Anıl'ın pas vermesi lazım. Top kaybı. Onur. Doğan'a geldi top. Onur. Onur. Fuat.
Sakin sakin sakin.
Fuat verdi pasını Hüseyin. Hüseyin kurtardı topu. Hüseyin dar açıdan. Top oyunda. Cüneyt'e sonrasında direğe çarptı top. Mustafa vurdu kafayı. İçeriye doğru. Fuat gelişine mükemmel bir gol. Harika bir gol Fuat'tan. Tebrik ediyoruz. Fark tekrardan bir. Fuat'ın harika golünü izledik. üç iki durum. Fuat şimdi uzaklardan yerden vurdu. Ercüment'ten döndü Sinan. Sinan vurdu. Hüseyin top almak istiyor. Karambol orada. Şimdi Ferhat'ın önüne düştü top. Ferhat. Ferhat ayağının dışıyla çok güzel bir vuruş. Az farklı dışarıda. Fuat. Özkan aldı. Ferhat. Ferhat'tan Yalçın'a. Özkan'ın orada elleri çalışıyor. Fol. Hüseyin. Yasin. Tekrardan Hüseyin. Hüseyin kurtardı. Pasını Özkan kesti. Şimdi Yalçın. Doğan. Yalçın. Uzaklardan Mustafa'dan döndü top. Fuat. Oyun devam ediyor. Avantaj dedi hakem. Fuat gönderdi. Şimdi Onur.
Defansta yine boşluk İzmir Samsunspor'da. İbrahim'le Mustafa var sadece. İçeriye doğru kaleci çok iyi kapattı açıyı Mustafa. Pas verdi güzel. Fuat. Fuat'tan iyi pas. Hüseyin açısı dar. Tekrardan gönderdi. Doğan çok iyi kapattı orada. Çok kritik müdahale, beraberlik geliyordu. Ferhat'tan sağ tarafa Yalçın. İkinci yarıda daha çok kontratak oyunu var Başaran Juniors'ta. Yalçın kaybetti topu. Yasin. Yasin'in pası Hüseyin. Fuat. Fuat içeriye mükemmel bir orta. Gördü, oraya gönderdi topu. Harika bir orta. Mükemmel bir kafa, beraberlik var maçta. Çok güzel bir maç izliyoruz. Onur. Doğan. Doğan'dan şık hareketler. Hüseyin aldı topu. Orada Ercüment'ten inanılmaz kritik müdahale. Hızlı hücum şansı olabilirdi. Şimdi Ferhat'tan en sağ Doğan. Uzaklardan Mustafa'dan döndü. Yükseldi top. Onur, Özkan, Onur. Onur çekti vurdu. Sinan kesti şutu. Mustafa uzaklaştırıyor. Yalçın. Uzaklardan mükemmel bir şut dışarıda. Fuat. Fuat sıyrıldı. Şimdi Onur'da top. İbrahim koydu ayağını. Hızlı hücum şansı olabilir. Fuat dışarıda. Yasin. Fuat. İbrahim. Gönderdi. Out. Evet, çok tehlikeli bir yerden serbest vuruş kazandı Başaran Juniors. Orada Mustafa'nın Özkan'a müdahalesi sonucu tehlikeli bir pozisyon. Orada bir vuruş barajın arasından geçti, kaleye gitmedi. Hüseyin'den şimdi iyi pas. Fuat bomboş. Yasin veremedi. Şimdi Yasin'e doğru hızlı top. Out. Fuat da boştu sahada. Evet. Sinan kullandı. Son anlar maçta. Fuat açısı dar vurdu. Cüneyt'ten harika bir kurtarış. Korner kullanıldı. Cüneyt tek yumruk. İbrahim Cüneyt harika kurtarış. Üstüne vurdu orada İbrahim. Fuat kullandı hemen korneri. Yalçın uzaklaştırdı. Mustafa. İbrahim. Hüseyin. Araya doğru Yasin. İçeriye Cüneyt alıyor. Hemen verdi. Sinan koydu ayağını. Fuat.
Doğan'da top. Sinan, Fuat. Hüseyin içeriye, karambol. Son şans bu. Out. Kullandılar yakın Onur. Onur'dan Ferhat'a. Ferhat'tan Doğan'a. Hakem orada out'u verdi sayın seyirciler. Sinan kullandı. Fuat'ın önünde Fuat, Cüneyt. Mükemmel bir kurtarış. Şimdi Doğan'ın önünde top. Doğan. Doğan Mustafa izin vermedi. Mustafa saklıyor topu. Uzaklaştırdı. Hüseyin. Hüseyin. Ercüment girdi araya. Ve maç bitiyor sayın seyirciler. Beraberlikte bitiyor maç. Tebrik ediyoruz her iki takımı da.